Merhaba sevgili arkadaşlar, bugün Akbük'teyiz. Bugün üç yüz yirmi beş metrekare arsa üzerine inşa edilmiş tam mustakil, tam bağımsız dört oda, bir salon, açık mutfak, otoparklı, yüzme havuzlu harika bir villa gezeceğiz. Sinan kardeşim şu anda dışını alıyor. Ben de şöyle havuz başındayım. Oldukça güzel, oldukça geniş alana sahip gördüğünüz üzere e, güneşleme alanları falan çok fazla. İskanlı, kat mülkiyetli, deprem yönetmeliğine uygun harika bir villa geziyoruz. Gördüğünüz üzere savaklı sistemle güzel bir havuz alanımız var. Denge deposu ve motor dairesi, oldukça güzel bir bahçe alanımız var. Tabi bahçe alanına geçmeden etraflıca dolaşacağım. Hem otoparkı hem yaya giriş kısmını göstereceğim sizlere. Ön tarafta gördüğünüz üzere burada da bir çim alanımız var. Bahçe duvarlarının üzerine tamamen demir ferforjelerle yapılmış. Oldukça güzel. Ön tarafta da böyle altmışa yüz yirmi mermer görünümlü porselen seramik döşemesi var. Hemen yaya giriş kapımız burada. Otopark alanımız da karşı tarafta. Tabi siz isterseniz üstünü de kapatabilirsiniz. Gene porselen seramikle kolonları ve kemerini kaplamışlar. Birinci katı gene porselen seramikle döşemesini yapmış. Aralarına nikalaj malzemeler kullanılmış. Arka tarafa doğru gittiğimizde güzel bir bahçe alanımız var. Engelli rampamız mevcut. Gerçekten güzel bir işçilikle yapılmış. Binanın girişimiz burada. Tabii ben bahçeyi komple sizlere göstereceğim. Gördüğüm gibi geniş bahçeli. Hemen Sinan kardeşimle beraber bu tarafa da bakalım. Alt katta da zaten bir kiler alanımız var. Etraflıca dolaşacağız. Dört cephesinde kamera kayıt sistemleri hazırlanmış. Oldukça güzel, şık bir ev dolaşıyoruz değerli arkadaşlar. Fiyatımız ne? Fiyatımız on bir milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. on bir milyon Türk lirasına bu harika villaya sahip olabilirsiniz. Tabii videonun içerisinde Sinan kardeşim drone görüntülerinde yerleştirecek. Denize mesafemiz ne diye sorar iseniz bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Yerleşim alanının içerisindeyiz. A V M'lere yakınız. Toplu taşımalara yakınız. Şimdi Sinan kardeşimle beraber evin içerisine gireceğiz. Detaylı inceleyeceğiz. Evet sevgili dostlar, şimdi Sinan kardeşimle çelik kapının girişine geldiğimizde diğer, diğer villalarda farkı koridor oluşuyor. Sinan'ı içeri alacağım. Çelik kapıyı kapatacağım. Burada anlatmam gereken bir takım şeyler var. Çelik kapıyı kapattığımızda tabii gördüğünüz üzere akrilik malzemeyle güzel bir e, vestiyer alanımız var. Yani portmanto alanımız mevcut değerli arkadaşlar. Şimdi ben e, salon ve mutfak kısmına geçiyorum. Hemen salon ve mutfak kısmına geldiğimizde altmışa yüz yirmi antresit renginde porselen seramik döşememiz mevcut. Gördüğünüz üzere mutfak gözükmüyor. Oldukça kullanışlı bir salon. Ön tarafta sürgülü kapı verilmiş. Işık aydınlatma için karşı tarafta gene ışık aydınlatma için penceremiz var. Televizyon ünitesi, kamera kayıt cihazları da buraya düşünülmüş. Tabi tavana çift e, kartonpiyer malzeme düşünülmüş.
Orta yerlerinde kum beji dediğimiz bej boyalarla dizayn edilmiş. Ortaya da yine e, düşük spot lambalar yerleştirilmiş. Mutfak kısmına doğru geçeceğiz. Mutfak kısmına doğru geçtiğimizde aslında ayrı mutfak da yapılabiliyordu. İstenilirse yapılabilir. P V C ile kapatılabilir. Mutfak oldukça güzel. Son model e, böyle kulpsuz malzemelerden yapılmış. Hemen şurada buzdolabı yeri, fırın, mikrodalga, güzel çimstone tezgahımız var. Aynı zamanda bulaşık makinesi yeri, çelik e, evyemiz mevcut. Oldukça güzel, oldukça kullanışlı. Tabi bulaşık makinesi ankestre olduğu için şu anda gözükmüyor. Burada da e, gayet güzel, hemen mutfaktan da bahçe alanına çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Tabi burada pirinç malzemeden de lüks böyle güzel dekorlar düşünülmüş. Salon mutfak kısmımız bu şekilde. Dediğim gibi dört oda, bir salon, e, açık mutfaktan oluşuyor. Şimdi özellikle villalarda giriş katında oda isteniliyor. Doğrudur. Güzel de oluyor. Hemen giriş kısmında güzel bir yatak odamız mevcut. Gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah bir şekilde dizayn edilmiş. Ortaya tekli avize, sade renkler kullanılmış. Beyaz renk, beyaz kartonpiyerler dolaşılmış. Burada da bir Fransız balkonumuz var. Bahçeye bakışı açısından güzel olmuş. Kalorifer sistemleri döşenmiş, çıkışları dışarı verilmiş. Dediğim gibi iskanı var. Kat mülkiyetine kadar her şey hazırlanmış. Tabii giriş kısmında şöyle duş yerimiz mevcut. Aynı zamanda tuvalet alanı ve Hilton dolabımız mevcut değerli arkadaşlar. Şimdi üst kata çıkacağız. Dubleks villadan bahsediyoruz. Çanakkale siyah dediğimiz siyah mermerlerden basamakları yapılmış. Yine antresit renginde korkuluklarımız mevcut. Basamaklar oldukça geniş. Yani rıh alanları yaklaşık bir yirmi bir otuz e, uzunluğunda oldukça geniş basamaklar. Merdiven alanını aydınlatmak için boydan cam yapılmış, alttan çift açılımlı, gayet güzel. Korkuluklarımız da fevkalade iyi. dört oda demiştik. Şimdi bir odamızı tanıttık. üç tane yatak odamız mevcut. Ne yapacağız? Şimdi hemen genel banyomuza bakacağız. Aynı zamanda odamızın biri de ebeveyn banyolu. Genel banyoya geldiğimizde <coughs> gene şeffaf temper camda duşakabinimiz var. Kulaç açtığımızda çok rahat manevra edebileceğimiz bir alan. Temper camın içerisinde siyah karolajlar kullanılmış. Tuvalet alanı, çift açılımlı vasıtas pencere, aynanın üstünde ledler, seramik evye, çamaşır makinesinde kabin içerisine alınmış. Burada da çok amaçlı, çok kullanışlı raflarımız söz konusu. E, genel banyomuz bu şekilde değerli arkadaşlar. Şimdi hemen e, birinci, ikinci yatak odamıza doğru geçiyoruz. Oldukça kullanışlı, oldukça geniş. on beş metrekare genişliğinde bir yatak odasından bahsediyoruz. E, ışık aydınlatma için pencere ve Fransız balkon düşünülmüş. Aynı zamanda gene çift kartonpiyer döşünülmüş tavan kısmına. E, antresit renginde spot lamba ve kristal spot lambalarımız mevcut. Her odada televizyon, telefon sistemlerimiz mevcut. İkinci e, Yatak odamız bu şekilde, iç kapılar, lake kapılar, kapı kolları antresit renginde yapılmış. Oldukça şık ve kullanışlı bir evden bahsediyoruz. Koridor da gerçekten güzel. Üçüncü yatak odasına geldiğimizde ebeveyn banyolu kapıyı açtığımızda dediğim gibi bu odamızda on beş metrekare genişliğinde, ön tarafta balkona çıkış için güzel bir sürgülü kapı verilmiş. Pancurları açmadığım için ışık aydınlatma için de burada bir penceremiz söz konusu. Ee, her odada dediğim gibi telefon, televizyon sistemleri var. Bu odamız ebeveyn banyolu. Sinan kardeşim şimdi banyoyu da yüzeysel olarak sizlere gösterecek. Kullanılan malzeme klasik standart bir şekilde. Miraç Emlak olarak en güzel villalar neredeyse biz orada oluyoruz. Biliyorsunuz ki beş milyondan başlıyor fiyatlarımız, on bir, yirmi, otuz milyona kadar çıkıyor. Elimizden geldikçe her evi sizlere, e, sizlerle paylaşmak istiyoruz. Üçüncü odamızdan sonra dördüncü yatak odamıza geçiyoruz. Gerçekten güzel bir balkon alanı da var bu odada. Burası çocuk odası olarak düşünebilirsiniz. Gene ışık aydınlatma için penceremiz söz konusu ve buradan da balkona çıkışımız var. L şeklinde dönüyor. Hemen balkona çıkıp videomuzu bağlayacağız. Değerli arkadaşlar, bugün Aydın Didim Akbük Mahallesi'ndeydik. Bugün sizlere üç yüz yirmi beş metrekare arsa içerisinde mustakil havuzlu, mustakil otoparklı, tam bağımsız, ebeveyn banyolu, dört oda, bir salon, açık mutfaktan oluşan, denize mesafesi bir buçuk kilometre olan, çarşı, pazar alışverişlere yakın, her tarafa yürüme mesafesinde güzel bir villa sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videoda söylediğim gibi fiyatını tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı on bir milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. on bir milyon Türk lirasından pazarlığa açık. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.